CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in çağrısıyla sokağa çıkan eylemciler rezilliklerine bir yenisini ekledi. CHP'li vandallar Başkan Erdoğan'ın rahmetli annesi Tenzile Erdoğan'a hep bir ağızdan küfür etti. Rezalete imza atan göstericilerden 55'i yakalandı. Çirkin saldırıya siyasilerden tepki yağdı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de tepkiler üzerine açıklama yapmak zorunda kaldı. Polis barikatlarını yıkıp geçin diyerek eylemcileri provoke eden Özel, o küfrü anneme edilmiş sayıyorum diyerek işin içinden sıyrılmaya çalıştı. Ayrıntılarla haber saati başladı.
Meydanlardayız.
Özgür Özel'in çağrısıyla sokağa dökülen provokatörler haddini aştı. Rezalette sınır tanımayan CHP'li vandallar bu kez Başkan Erdoğan ve ailesini hedef aldı. Saraçhane'de Başkan Erdoğan'ın merhum annesi Tenzile Erdoğan'a küfür edildi. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını bahane ederek CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in çağrısıyla sokağa çıkan vandallar Saraçhane'de terör estirmeye devam etti. Daha önce polise saldıran provokatörler bu kez de Başkan Erdoğan ve ailesine küfür etti. Erdoğan'ın ölen annesine yapılan küfürleri CHP yandaşı kanallarda canlı olarak yayınladı. Rezaletin ardından o sokak teröristlerinin yakalanması için düğmeye basıldı. Yapılan operasyonla Erdoğan ailesine ve annesine küfür eden 55 kişi yakalandı. 55 kişi yürüyüşler kanununa muhalefet, görevli memura mukavemet ve Cumhurbaşkanına hakaret suçlarından gözaltına alındı. Yakalanan kişilerden 5'inin 18 yaşından küçük olduğu tespit edildi. Başkan Erdoğan ve ailesine yönelik çirkin provokasyona tepkiler peş peşe geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bu yapılanlar milli ve manevi değerlerimizle örtüşmeyen aşağılık bir saldırıdır. Bu tür seviyesizliklere asla müsamaha gösterilmeyecektir dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, zehirli dil kullananları lanetliyorum. Bu hadsiz ve edepsiz dil milletimizin ortak değerlerine, demokrasiye ve hukuk devletine zerre kadar inanmayanlara yakışır ifadelerini kullandı. Bir tepki de Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Tunç, çirkin saldırıyı lanetledi, milletimizin sabrı zorlanıyor dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımıza ve merhum annesine yönelik ağza alınmayacak hakaretler edilerek milletimizin sabrı zorlanmaktadır. Bu ahlaksızlığı ve aşağılık hakaretleri buradan lanetliyoruz.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Erdoğan ve ailesine küfür edilmesini lanetledi. Çelik, bu haysiyet yoksunlarının davranışı karşılıksız kalmayacaktır. Bu ahlaksızlıkları teşvik edenler de bu ahlaksız provokatörlüğün altında kalacaklardır sözleriyle rezalete tepki gösterdi.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin de küfürleri canlı yayında veren yayın kuruluşlarını uyardı. O yayın kuruluşlarına en ağır müeyyidelerin uygulanacağını duyurdu.
Ağızlarından çıkan bir küfrün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın annesine yöneldiğini büyük bir üzüntüyle gördüm.
Peş peşe gelen tepkiler üzerine CHP Genel Başkanı Özgür Özel de açıklama yapmak zorunda kaldı. Özel, "O küfrü kendi anneme edilmiş sayıyorum. Bir siyasetçinin ailesine kötü söz söyleyen, küfür eden bizden değildir" dedi.
Tayyip Erdoğan'ın ölmüş annesine edilmiş küfrü kendi anneme edilmiş sayıyorum. Kendi anneme edilmiş sayıyorum. Bizim işimiz temiz bir dilledir. Bizim işimiz hakaretle, küfürle değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.